Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. kırk altı günde T Y T Türkçe kampının kırk üçüncü gündeyiz. Çok heyecanlıyım çünkü artık dil bilgisini bir kenara bıraktık ve yeni bir konuya geçiyoruz. Sözcükte anlam ve bundan sonra ise cümlede anlam ve böylelikle kampımız tamamlanacak. Bildiğiniz gibi geçen sene de nokta atışı dil bilgisi çalışması yapmıştık. Yazım kuralları, noktalama işaretleri. Buralardan sorular çıktı. Yani bizim shorts videolarımızı seyredenler, dediklerimi yapanlar, çok kısa kısa notlarımı yerine getirenler sınavda dejavu olduklarını zaten ifade etmişlerdi. Ben bunları hem yorum olarak hem de video olarak paylaştım. Bu senede yine iki bin yirmi dört tayfa sınavda dejavu olacak. Bunun garantisini veriyorum. Çünkü dil bilgisi kolay gençler. Mantık kolay. Yeter ki videolarımı seyredin, shorts videolarımı takip edin. Başarmak sürpriz olmayacak. Bu konuda bak içiniz rahat olsun. Şimdi sözcükte anlama geçeceğiz. Cümlede anlama geçeceğiz. Buralardan da yedi tane soru geliyor T Y T Türkçe'de. Şimdi ben anlatımı yine bu video ders kitabından yapacağım ama bu sefer şu çok sevdiğim paragraf kitabı var ya, buraya geçiş yapacağız. Paragrafın ilk bölümünde sözcükte anlamla ilgili sorular var. altı farklı test var. Her testte on tane soru var. Biz ilk testin on sorusunu, ikinci testin beş tane sorusunu, yani toplamda on beş soruyu buradan yarın çözeceğiz. Senin ödevin burada. Açıyorsun, on beş soruyu çözüyorsun. Ben P D F olarak da paylaşacağım. Yarınki derse çözmüş olarak geliyorsun ki faydası olsun. Bir de ben bu soruları nasıl çözüyorum? Benden mutlaka dinle. Bu arada paragrafta çok kaliteli sorular var. Yeni nesil soru tipleri var. Yani Ö S Y M'de çıkmış tüm soru tiplerini siz burada görebilirsiniz. Zaten mesela şu kitapta biliyorsunuz çıkmış sorular var. O sorularla buradaki soruları karşılaştırın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Birebir Ö S Y M formatında sorular var. Çok kaliteli sorular var. Faydasının inanılmaz derecede yüksek olacağını söylüyorum ve düşünüyorum. Şimdi biz ne yapalım? Hadi gel başlayalım. Çok fazla oyalanmayalım. Sen de bu sırada beğen butonuna bas. Sen beğen butonuna basarken ben de çayımı yudumlayayım. Biliyorsunuz Deniz Hoca'nın mazotu. Aslında tüm öğretmenlerin mazotu çaydır. Hadi gel çayımızı yudumlayalım. Sen de o sırada suyunu yudumla. Beğen butonuna bas. Mis gibi mis. Hadi bak ekranımız şöyle değişsin ve sözcükte anlama başlayalım. Çeşitli harflerin bir araya gelmesiyle biliyorsunuz anlamlı bir bütün oluşturan yapı birimine biz sözcük diyoruz. Sözcüğün eş anlamlısı da kelimedir. Sözcükler kullanıldıkları yere göre farklı anlamlar kazanabilir. Yani tabii ki her sözcüğün sözlükte bir anlamı vardır. Mesela masa yazdın, açtın sözlüğü, baktın bir anlamı var. Burada sıkıntı yok. Problem nereden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Problem sözcüklerin farklı yerlerde farklı anlamlar kazanmasından sorun ortaya çıkıyor. İşte bu yüzden de gördüğünüz gibi bir sürü alt başlık çıkıyor. Mesela gerçek anlam, yan anlam, mecaz anlam, terim anlam, ad aktarması, dolaylama, somut soyut anlam, güzel adlandırma, genel ve özel anlam, nitel ve nicel anlam ve yansıma sözcükler şeklinde biz bunları gruplandırıyoruz. Bir de bunun dışında sözcüklerin kendi arasındaki ilişkisine göre de gruplandırıyoruz ve inceliyoruz. Onu da şu şekilde ifade edeyim. Eş anlamlı sözcükler, eş sesli sözcükler, zıt anlamlı sözcükler ve yakın anlamlı sözcükler, hepsine ama hepsine tüm detaylarıyla değineceğiz. O zaman gel öncelikle şöyle çok anlamlılık üzerine birazcık konuşalım. Az önce de ifade ettiğim gibi şimdi dil yaşayan bir varlıktır. Sürekli bir gelişim gösterir.
Ve her sözcüğe böyle zaman zaman yeni anlamlar yüklenebilir. İşte burada da çok anlamlılık devreye giriyor. Yani zamanla sözcükler yeni anlamlar kazanabilir ya da anlamlarını kaybedebilir. Mesela bak şimdi ağız sözcüğünü ele alacağız. Ağız. Mesela açtın T D K'nin sitesini ki tavsiye ediyorum. Baktın ağız kelimesine, sana bir anlam verir. Ama onun dışında bak ağzı kullandığın yere göre farklı anlamlar kazanabiliyor. Mesela hastalık sonrası ağzına yaralar oluştu. Şimdi bu gerçek anlam değil mi? Gerçek anlam. Bildiğimiz ağız. Şimdi nehrin ağzı dersem bu yan anlam olur. Bak farklı bir anlama büründü. Gördün mü? Farklı bir şey oldu. Nehrin ağzı. Yani ırmak ağzı. Onunla bu ağızla konuşman rahatsız edici. Bak bu da mecaz anlam. Bu ağızla derken bu üslupla demek istiyorum. Anlam çok farklı bir yere gitti. E bir de mağaranın ağzı var. E bu da yine şu nehrin ağzı gibi yan anlam kazandı. Gördüğünüz gibi sözcükler farklı yerlerde farklı anlamlar kazanabiliyor. Mesela kalem sözcüğünün ya bir anlamı vardır. Ama mesela kalemini kırdım dersem ya mecaz anlamdır orada. Farklı bir anlam ifade eder. Gördüğünüz gibi farklı anlamlar kazanabiliyor. Gençler lütfen bu videoyu beğenin, kaleminizi kırmayayım. Neyse böyle bir tehditte de bulunmak istedim. Neyse şaka bu arada. Sonra demeyin Deniz Hoca tehdit ediyor öğrenci. Adımız çıkmasın. Aman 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 diyorum ve şimdi gerçek anlama bakıyoruz gençler. Gerçek anlam. Yani bir sözcüğün tek başına kazandığı anlam ya da ifade ettiği anlam diyelim. Ya da sözlükteki ilk anlamı gerçek anlamdır. Mesela örneklere bakalım. Bugünkü antrenmandan sonra ayağı şişmişti. Şimdi ben ayak dersem hepinizin aklına insan ayağı gelir değil mi? Bak bu gerçek anlam. Yani aklımıza gelen ilk anlamdır. Çiçeklerini sularken kaktüsün dikenleri battı. Şimdi battı demek hani saplamak demek. Ne bileyim gerçek anlamda başka mesela geminin denize batması, suyun içerisine girmesi, bunlar gerçek anlamdır. Koluna kocaman bir dövme yaptırdı. Mesela kol, ya kol dediğiniz zaman hepinizin aklına aynı şey gelir işte. O yüzden kol burada gerçek anlamdır. Bir de yan anlam var. Yan anlam bir diğer adıyla yakıştırmacadır. Neden yakıştırmaca diyoruz? Çünkü gel tanıma bakalım. Sözcüklerin gerçek anlamdan yola çıkarak bir benzerlik sonrasında oluşmuş anlamlarıdır. Yani tam olarak böyle gerçek anlamdan kopamamış, şekilce, biçimce ya da işlevsel olarak gerçek anlama benzeyen anlamına biz yan anlam diyoruz. Ya sanırım tanım biraz karışık oldu ama örnekler ne demek istediğimi net bir şekilde ifade edecek. Mesela sandalyenin ayağı kırılınca yere düştü. Şimdi bak insan ayağı. Hani ayağımı göstermek istemiyorum şu anda. İnsan ayağını düşünün, gerçek anlam. E bir de mesela masanın bacağına bakın, ayağına bakın ya da e, sandalyenin ayağına bakın. Bak insan ayağı gibi onun da ayakta durmasını sağlayan bir işte alet. Bir benzerlikle, tamam mı? Bir işlevsellik sonucunda buna yan anlam denilmiş. Yine aynı şekilde kazağının kolları. Mesela yukarıda kol dedim, insan kolu gerçek anlamda ama burada kazağın kolları dersek oradaki kol bir benzerlik sonrasında alınmış bir isimdir. İşte buna biz yan anlam diyoruz. Ya da mesela burun. Burun gerçek anlam. Mesela şu anda gösterdim burun. Ama mesela geminin burnu, ayakkabının burnu yan anlamdır. Neden? Çünkü bir buruna benzediği için o ismi almıştır. Mesela ayakkabı burnu, bak düşün, önde çıkıntılı, gemi burnu önde çıkıntılı. İşte yan anlam böyle. Bir de mecaz anlam var. Mecaz anlam ise kelimelerin sözlük anlamlarından tamamen uzaklaşıp çok farklı bir anlamda kullanılmasıdır. Ve daha çok da Mecaz anlam somut kelimelerin soyut bir şekilde kullanılmasıyla ortaya çıkar. Şimdi mecaz anlama bakalım. Bak mesela bugün söylediklerin kalbimi kırdı. Ya gerçekten kalbimi kırabilir misin? Yani kırılır, bu kalp kırılır. Mesela abone olmazsan, yorum yapmazsan, beğenmezsen, izlemezsen, başarılı olmazsan, ödevlerini yapmazsan bu kalp sana çok kırılır. Ve bu kalp seni asla unutmaz gençler. Başarırsan da ömür boyu seni hatırlar. Böyle bir kalp. Böyle hassas bir kalp. Şimdi bak buradaki kalp, yani bahsettiğim kalp aslında mecaz. Çünkü aslında buradaki kalpten kastım gönüldü. Yani gerçek kalpten bahsetmiyorum. Bak anlam, daha doğrusu somut bir şey görüyor musunuz? Soyut bir şeye evrildi. Hani kalbimi kırdığını, e, kıramazsın ki kalbi. O yüzden buradaki kalp ne diyoruz? Mecaz anlamdır. Mesela bu sektörde pişmiş biri olarak senin fikrini almak isterim. Ya buradaki pişmek gerçekten tavaya atmak da fırına atmak da birinin pişmek anlamına değil ki. Buradaki pişmek yani böyle deneyim kazanmak, olgunlaşmak, tamam mı? Tecrübeli hale gelmek manasını kullanmış. Bak anlam ne kadar değişmiş. O yüzden biz buna mecaz anlam diyoruz. Yine aynı şekilde polisin büyük bir çabasıyla işte olayın üstündeki perde kalktı diyelim. Ya buradaki perde gerçekten bildiğimiz perde değil ya da tiyatrodaki perde değil, oyun değil. Buradaki perde mecazen üstündeki sır anlamında kullanılmış. İşte bu yüzden bunlar mecaz anlamdır. Mecaz anlamın tam olarak kastı budur gençler. Bak perde somuttu, soyut hale geldi. İşte pişmek bir somut bir şeydi ama ne oldu? Soyut bir hale geldi. Kalp somuttu ama ne oldu? Soyut bir hale geldi. İşte biz bunlara gençler mecaz anlam diyoruz. E bir de terim anlamı var. Terim anlam ise bir sözcüğün spor, sanat, bilim ve benzeri alanlarda kullanılan ve bu alanlarda kazanılan anlamıdır. Ya mesela teşhis dedim. Teşhis sanatı dedim ya. Mesela Yunus Emre işte teşhis sanatını çokça kullanırdı. Gerçi Yunus Emre kullanmaz, o halk sanatçısı. Diyelim ki mesela Fuzuli kullandı. Ya oradaki teşhis edebi sanat ya, edebiyata ait bir terim, tamam mı? O yüzden bu bir edebiyat terimidir. Ya da az önce perde dedim. Mesela olayın üstündeki perde kalktı dedim. Buradaki perde mecaz anlamda. Ama şöyle dersen birazdan ikinci perde başlayacak. Mesela tiyatro izlemeye gittik. Oradaki perde nedir? Terimdir. Çünkü tiyatroda kullanılan oyunların her bölümünde söylenen bir isimdir, verilen bir isimdir. Yani tiyatrodaki bölümlerin ismidir. Yani tiyatro ait bir kavrama dönüşmüş. O yüzden biz buna terim anlam diyoruz. Ama mesela evdeki gerçek perde olmuş olsaydı o gerçek perde olurdu. Mesela şive, şiir, fıkra, edebiyat. Mesela bunlar edebiyata ait nedir gençler? Birer terimdir. Çünkü bu kavramları biz edebiyatta görüyoruz. Mesela lagün, meridyen ise coğrafya dersinde bir terimdir. Bunu coğrafyanın kodlarında Yunus Hoca size çok iyi bir şekilde anlatmıştır. Oradan da bilirsiniz gençler. Şimdi terim anlamda bu. Bir de mecaz-ı mürsele gelelim. Yani ad aktarması. O da benzetme amacının dışında bir kelimenin başka bir sözcüğün anlamını karşılayacak şekilde kullanılmasıdır. Yani burada bir benzetme anlamı olmayacak. Bazen Bir parçasını söyleriz, bütünü kastederiz. Ya da bir bütünü söyleriz, parçayı kastederiz. Ya da bir şeyin dışını söyleriz, içini kastederiz. Ya da bir ismi söyleriz, onun bir eserini kastederiz. Bunun gibi mecaz mürselin çeşitli versiyonları vardır ya da alt başlıkları vardır diyelim. Ha bu arada hava çok sıcak oldu. Şu anda terledim. Ben gidip ne yapayım? Camı açayım. Kalkıp açmayacağım ama burada bir mecaz mürsel var. Bak camı söylüyorum. Cam aslında penceredeki bir parçadır. Parçayı söylüyorum, bütünü kastediyorum. İşte bu mecaz mürseldir. Ya da deriz ki ya oğlum tabağını bitirsene. Ya oğlum tabağını mı bitirir? Tabağı mı yer? Hayır, tabağın içindekileri yer. Bak dışını söylüyorum, içini kastediyorum. Ya da diyorum ki sobayı yaktım. Ya sobayı yakmazsın ki, sobanın içindekileri yakarsın. Ya da ocağı söndür. Ya ocağı söndürmezsin. Ocağın bir bölümündeki işte ateşi söndürürsün gibi gibi. Ya da diyorsun ki işte ben Sezen Aksu'yu severek dinlerim. Ya Sezen Aksu'yu dinleyemezsin ki. Sezen Aksu'nun şarkılarını dinlersin. Ya da Yaşar Kemal'i severek okurum. Ya Yaşar Kemal'i okumayız, onun kitabını okuruz gibi düşünebilirsin. Mesela bak bu örneklere dikkat et. Öğretmen tüm sınıfa ödev verdi. Şimdi sınıftan kastımız boş bir yer midir? Hayır, buradaki kastımız sınıftaki öğrencilerdir. Bak sınıfı söylüyorum. Yani aslında mekanı söylüyorum, içindekileri kastediyorum. Dikkat edersen. Sen bunun üzerine birazcık düşün. Yine aynı şekilde Zeki Müren dinliyorum. Tekrar söylüyorum, Zeki Müren dinlenmez. Onun şarkısı dinlenir. Büroyu taşımak için şirkette anlaştım. Büroyu taşımazsın ya, yerinden söküp de büroyu mu taşıdın? Hayır. İçindeki eşyaları taşırsın. İşte gençler bu mecaz mürseldir. Bir de dolaylama var. Tek sözcükle anlatabilecek bir kavram ya da varlığı birden fazla sözcükle anlatmaya biz dolaylama diyoruz gençler. Mesela Yavru Vatan'da bu hafta sonu seçim yapılacak. Normalde Yavru Vatan'dan kastımız Kıbrıs'tır. Kıbrıs demek yerine dolaylıyorum bak. Ne yaptım? İki isimle söyledim. Yavru Vatan dedim. Bu bir dolaylamadır. Mesela takım bugün meşin yuvarlak kaleye gönderemedi. Ya buradaki meşin yuvarlak nedir? Evet, buradaki meşin yuvarlak toptur gençler, top. Bak top demek yerine meşin yuvarlak diyoruz. İşte bu da bir dolaylamadır. Ya da yedi tepeli şehrimde bıraktım gonca gülümü. Bu Nazım Hikmet'in bir şiiridir. Zülfü Livaneli de bu şiiri bestelemiştir. Karlı Kayın Ormanı'nda şeklinde. Bak buradaki yedi tepeli şehir nedir? İstanbul'dur. İstanbul için yedi tepeli şehir denir. E işte gençler İstanbul demek yerine ne yapıyorum? Lafı uzatıyorum. Aslında bir dolaylama yapmış oluyorum. Dolaylamanın çok güzel örneklerini gördük. Şimdi de somut ve soyut anlama bakalım. Hani buraya biraz daha hızlı geçebilirim herhalde. Çünkü bu temel anlamda belki de sokaktaki insanların bile bildiği bir konu. Somut, beş duyu organımızla algılayabildiğimiz varlıklara verilen anlamlardır. Soyut ise bunun tam tersi. Algılayamadığımız varlıklara verilen işte anlamlardır diyelim. Mesela kuşu, bak kuşu görebiliriz, dokunabiliriz, hatta yiyebiliriz. Tabii kötü bir şey. Kalem, bak aynı şekilde yıldız görebiliriz, güneş görebiliriz. Dokunamazsak da gidemezsek de o güneş bizim güneşimizdir. Yağmur dokunabiliriz. Yağmur altında romantik bir yürüyüş yapabiliriz, ıslanabiliriz. Değil mi? Deniz, yüzebiliriz. Bak bunlar somut şeyler ama şuna dikkat edin. Mutluluk, Üzüntü, akıl, düşünce, dil, cesaret, umut. Tabii ki dil hani konuşmak anlamında olan dil. Yoksa şu dil değil. O olursa zaten somut olurdu. İşte gençler bunlara da soyut anlam diyoruz. Ama burada bence daha önemli olan şey somutlama ve soyutlama. Nedir bunlar? Şimdi sen soyut bir varlığı ya da soyut bir kavramı somut bir hale büründürürsen cümlede öyle bir kullanacaksın ki bu somut hale gelecek. İşte buna somutlama denir. Tam tersi sen somut bir şeyi soyut olacak şekilde kullanırsan da buna soyutlama denir. Bak şimdi çıkarcılar gün gelir sizi de yalnız bırakır. Normalde çıkar nedir? Soyut bir şeydir değil mi? Ama çıkarcılar gün gelip sizi de yalnız bırakır dediğim zaman e, buradaki çıkarcılar insanlara verilmiş bir lakap olmuş oluyor, isim olmuş oluyor. Ne oldu? Somutlama yaptım. Yani somut bir şeyi somutladım gençler. İşte biz buna somutlama diyoruz. Yine bir güzele gönül verince. Ah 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 ah. Bir güzele gönül verince. Bak şimdi güzel normalde soyuttur. Ancak, ancak bak burada somut olmuş. Görüyor musun? Çünkü güzel burada bir insan olarak kullanılmış. Bir güzel kadın olarak kullanılmış mesela gibi düşünebilirsiniz. Neyse, divan edebiyatının etkileri bunlar hep. Şimdi soyutlamaya bakalım. Bunun tam tersi gençler. Mesela bu sorunu çözmenin bir yolunu bulacağız. Şimdi buradaki yol hani formül, bir çıkar anlamında, hani çıkar yol anlamında, oradan çıkış yolu anlamında. Şimdi normalde yol somuttur. Yani görülebilir değil mi? Aç kapıyı, bak pencereden görürsün yolu. Ama burada mecazen kullanılmış, tamam mı? Soyut bir şekilde kullanılmış. E, dolayısıyla bu soyutlamadır. Yine son günlerde hepimize soğuk davranıyordu. Bak soğuk normalde somut bir şeydir. Çünkü hissedebilirsin. Vuhu, donarsın böyle. Ama burada soğuk davranmak hani böyle yüz vermemek anlamında soyut bir şekilde kullanılmış. Biz buna da soyutlama diyoruz. İşte somutlama ve soyutlama bu önemli gençler. Şimdi yansıma sözcüklere bakalım. Yani doğadaki seslerin taklit edilmesiyle oluşturulmuş kelimelere biz yansıma sözcükler diyoruz. Mesela vız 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 vızıltı. Mesela bir arının vızıltısı vız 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 gibi. İşte gıcırdama, kapı gıcırdar ya. Gürültü, gürültü bak gürül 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 gürül. Pa, çıt, şırıltı, şırıl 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 şırıl. Fısıltı, fıs fıs fıs. Havlamak, bunu yapmayacağım. Orlama, hapşırmak, vınlamak, vın diye yani geçersin böyle zırıltı gibi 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 uzar. Şimdi gençler yansıma sözcükler tabii ki isim soylu sözcükler olarak kabul görür ve yerine göre de cümlede isim olarak, sıfat olarak, zarf ya da bazen fiil olarak da kullanılabilir. Mesela fısıldamak, bak burada fiil olarak kullanılır ama fısıltı isimdir gibi düşünebilirsin. Ve şu sözcükler de yansıma değildir. Mesela pırıltı, şimdi bir şey pırlamaz ki, yani pırıltı bir şeyin böyle parlak olması değil midir? Yani pırıltı diye o parlak şey ses, ses mi çıkartır? Hayır. Işıltı mesela, ışıltıyı da genelde karıştırıyor. Işıltı da yani böyle lambayı yaktı mesela, ışıltı, ışıl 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 ses mi çıkarttı? Hayır, öyle bir şey yok. Ya da kızartı, kız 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 kız, yok öyle bir şey yok. Kişnemek söylemeyeceğim. Kükremek yapmayacağım. Ama bunlar da gençler yine ne değildir? Evet, bir E, yansıma sözcük değildir. Çünkü eşek kişnemesi desek de aslında eşek kişnemek diye bir ses çıkarmaz. Mesela miyav olur. Miyav neden olur? Çünkü kedi miyav, miyav diye ses çıkarır. Ama kişnemek diye bir ses yok ya da kür, hani kükremek diye bir ses yok, tamam mı? O yüzden bunlar yansıma değildir gençler. Şimdi yansıma sözcükler mecaz anlamda kullanıldığında da yansıma özelliklerini kaybediyor. Mesela ne demek istiyoruz? Mesela sonuçların açıklamasını beklerken çatlayacaktım. Mesela özellikle bir Y K S sonucunu bekleyenler çatladı, çatladı böyle. Bak çatlayacaktım. Burada artık mecazen kullanılmış. Yoksa çat diye bir şey yok burada. Dolayısıyla bu artık yansıma özelliğini kaybetmiştir. Şimdi bir de gençler nitel ve nicel sözcüklere bakalım. Şimdi nitel nedir? Nitel aslında özellik demektir. Nicel ise sayı demektir. Yani ölçülebilen bir özelliği söylüyorsan bu niceldir. Ama bir şeyin özelliğini söylüyorsan bu niteldir. Mesela evin uzun bir bahçesi vardı ya, uzun. Uzun ölçülebilir bir şey. O yüzden biz buna nicel anlam diyoruz. Yüksek mesela ölçülebilir bir şey. Nicel anlam. Mesela beş kalem bak ölçülebilir, sayılabilir bir şey. O yüzden beş burada niceldir. Ama mesela mavi arabası vardı. Bak mavi niteldir. Yani bir özelliği gösterir arabanın. İşte yaramaz çocuk, çok yaramaz çocuk. Onun bir özelliğini gösterdiği için bu da yine nitel olacaktır. Şimdi bir de genel özel anlamlı sözcüklere bakalım. Özellikle biz bunu böyle yanına daha farklı, onların daha alt başlıklarını ya da üst başlıklarını koyduğumuz zaman daha net anlıyoruz. Mesela dikkat edin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sonra tanıma bakacağız. Mesela İstanbul Marmara bölgesi, hatta şöyle bir ok çizeyim. Diyeyim ki Türkiye. Hatta bir ok daha çizeyim. Diyelim ki Asya. Şimdi ne oldu? İstanbul'dan hatta şunun yanına bir ok daha çizelim. Diyelim ki mesela Kadıköy. Şimdi bak Kadıköy ilçeydi. İstanbul ilçeyi kapsayan bir şehir. Marmara bölgesi bu İstanbul'da içerisine alan bir bölge. İşte Türkiye mesela bu bölgeyi de içerisine alır. Mesela Asya ülkenin bulunduğu coğrafi bir kıta ve dünya diyelim. Bunun da daha e, geneli dünya olur. Bundan sonra ne olabilir? Mesela güneş sistemi olur. Bundan sonra Samanyolu olabilir vesaire. Bu şekilde gider. Bak özelden genele doğru ne yaptım? Gitmiş oldum. İşte gençler aynı türden varlıkları topluca karşılayan kelimelere biz genel anlamlı sözcük diyoruz. Tek bir varlığı ya da kavramı karşılayan kelimeleri ise özel diyoruz. Yine aynı şekilde bak ülke, şehir, ilçe, mahalle, hatta bunu daha da özele indirgeyeceksek ne olur? Cadde olur. Daha da özele indirgeyelim ve diyelim ki mesela sokak. Daha da özele inelim mesela no, değil mi? Daha da özele inersek mesela daire şeklinde inebiliriz. İşte gençler burada ne yaptık? Genelden özele gittik. Burada da özelden genele gitmiş olduk. İşte genel anlam, özel anlam budur. Yine aynı şekilde sanat mesela sanatın alt başlıkları var. Resim onun alt başlığı gibi gibi düşünebilirsiniz. Genel ve özel anlamı buydu. Şimdi bir de güzel adlandırma var.
Bu da şu. Söylenmesinden çekinilen, korkulan, ürkülen bazı kavramları başka sözcüklerle aktarmaya biz güzel adlandırma diyoruz gençler. Mesela e, hani mesela üç harfler güzel adlandırması sıklıkla kullanılır. Yani onun ismi söylenmek istemez, denir ki iyi saatte olsunlar, işte üç harfler vesaire. Bu güzel adlandırmadır. Ya da mahallenin neşe kaynağı olan ihtiyar dün akşam hakkın rahmetine kavuştu. Bak öldü demek yerine hakkın rahmetine kavuştu deriz. Ya da arkadaşımızın babası ince hastalığa yakalanmıştı. Mesela verem bir zamanlar o kadar kötü bir hastalıktır ki böyle tedavisi de oldukça zordur. Yakalananlar da büyük bir oranda hayatını kaybettikleri için böyle çok korkulan bir hastalıktır. Mesela kimse ona verem demezler. Kendi aralarında insanlar ince hastalık şeklinde bunu kullanırlarmış. Bak bu da güzel adlandırma. İyi saatte olsunlar. Şifayı kapmak. Mesela hastalanmak yerine dersin ki işte şifayı kaptım. İşte gençler biz buna güzel adlandırma diyoruz. Ve şimdi geliyoruz sözcüklerin kendi arasındaki ilişkilere göre alt başlıklara. Mesela eş anlamlı sözcükler. Bu şu demektir. Aynı varlığı ya da aynı kavramı anlam olarak karşılayan ancak yazılışlarında yani seslerinde farklılık olan sözcüklere biz eş anlamlı sözcükler diyoruz. Dikkat et. Mesela cahil, bilgisiz. İkisi de aynı anlama gelmez mi? E gelir. Hocam peki neden cahil var, neden bilgisiz var? Ya da neden cimri var, neden pinti var? Ya da neden nasihat var, neden öğüt var? Neden ek, neden ilave, neden eser, neden yapıt? Yani aynı anlama gelen neden iki farklı sözcük var? Buradaki bütün sözcüklerin hepsi eş anlamlıdır. Yani birbirinin yerine kullanılabilir. Aynı şekilde birbirlerinin anlamını karşılarlar. Bu şuradan kaynaklanıyor. Bunlardan bir tanesi Türkçedir. Bir tanesi de daha sonra yabancı dilden bizim dilimize girmiştir. Yani Türkçe kullanmak yerine öncelikle gidip yabancı dilden almışız. Ama sonra bakıyoruz bizim dilimizde de var bu kelime. E dolayısıyla ikisi de kullanılır hale gelmiştir ve böylelikle eş anlamlı sözcükler oluşmuştur. Yüzlerce eş anlamlı sözcük vardır. Mesela bak nasihat, öğüt. Nasihat Arapçadır, öğüt Türkçedir. İşte ilave Arapçadır, ek Türkçedir. Eser Arapçadır. Mesela yapıt Türkçedir. Görüyor musunuz? Böyle böyle bir tanesi farklı dilden, bir tanesi de kendi dilimizde olan sözcüktür. Eş anlamlı sözcüklerin ortaya çıkış nedeni de tam olarak budur. Bir de eş sesli sözcükler vardır. Yani her ne kadar anlamları farklı olsa da yazılışları yani sesleri birbirine benzeyen kelimelere biz eş sesli ya da sesteş kelimeler deriz. Sesteş. Bak şimdi dikkat et. Yaş bir ıslaklık anlamına gelir. İki, insanın geçirdiği her yıl manasına gelir. Yaş. Görüyor musunuz? Ya da bak dikkat et. Bu yoğunluktan bezdim artık. Bak bez, bez, bezmek, yorulmak. E bir de temizlik bezlerini kuruladım. Buradaki bez var. Yani bir bezmek var, bir de bez var. Bir tanesi bez. Yani hani silmeye yarayan bir e, parça olarak düşünelim. Bir tanesi de yorulmak anlamında. İşte çay. Mesela bir ırmağın daha küçüğü olan akan suya biz çay deriz. Bir yandan da bak şu anda yudumladığım çay vardır. Değil mi?
Buna ne diyoruz biz? Eş sesli diyoruz. Yine ben bak. Ben şahıs olan ben, e ben bir de mesela yüzümdeki ben olabilir gibi gibi buna da eş sesli diyoruz. Yani sesteş. Bir de şimdi zıt anlamlı sözcüklere bakalım. Anlam bakımından birbirine karşıt olan, anlamca birbirleriyle çelişen kelimelerin bütününe biz zıt anlamlı ya da bir diğer ifadeyle karşıt anlamlı sözcükler diyoruz. Çokça yine zıt anlamlı vardır. Bunların belki de birçoğunu biliyoruz. Mesela acı tatlı bak birbirinin zıttıdır. İyi kötü bak birbirinin zıttıdır. Zengin fakir bak birbirinin zıttıdır. Siyah beyaz öyledir. Aşağı yukarı, yüksek alçak, uzun kısa, sıcak soğuk, az çok, boş dolu. Bunların hepsi nedir? Birbirinin zıttıdır. Ama bazen şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki mesela bu kahverengi masa, onda zıttı olarak diyoruz ki kahverengi değil. Ya bu bunun zıttı olmaz. Bu bunun olumsuzu olur, tamam mı? Bunu unutma. Yani mesela çalışıyor, çalışmıyor. O çalışmıyor'a bir zıtlık veriyoruz. Hayır, bu zıtlık değildir ki. Bu çalışıyor'un olumsuzudur. Sakın ha böyle bir durumda kafanız karışmasın. Dikkat edin, zıt olan sözcük farklı bir şekilde yazılıyor. Farklı bir sese sahip. Yoksa işte güzeldi, güzel değildi. Ya bu zıt olmaz ki. İyiydi, iyi değildi. Bu zıt olmaz ki. İyinin zıttı kötüdür. Güzelin zıttı çirkindir. Tamam mı? Bu aklımızda kalsın. Şimdi gelelim yakın anlamlı sözcüklere. Anlamları aynı. Yani eş anlamlı görünen ancak aralarında az da olsa anlam farkı bulunan kelimelere biz yakın anlamlı sözcükler diyoruz. Gençler, eş anlamlı sözcüklerde şu vardı. Anlamlar birebir aynıydı. Mesela cümle içerisinde sen atıyorum bir cümle yazdın. Oradaki cahili silip onun yerine bilgisi yazabilirdin. Ama yakın anlamlı öyle değildir. Her ne kadar birbirine yakın olsa da birbirinin yerine geçecek kadar da aynı değildir. Yakın anlamın böyle bir farkı vardır. Mesela eş anlamlı sözcükleri bir cümle içerisinde birbirinin yerine kullanabiliyoruz ama yakın anlamları kullanamıyoruz. Mesela sen bir cümlede istemeyi silip onun yerine dilemek dersen olmaz. Mesela garsondan iki tane çay istedim demek yerine garsondan iki çay diledim dersen çok saçma olur. İşte ben senden usandım demek farklı bir şeydir. Sıkılmak farklı bir şeydir. Uğraşmak farklı bir şeydir. Didinmek farklı bir şeydir. Her ne kadar birbirine yakın olsa da anlamlar farklıdır. Böyle ince nüanslar vardır. Sakın bu aklınızdan çıkmasın. Yakın anlamın böyle bir özelliği var. Peki şimdi gelelim son olarak ÖSYM'nin ne sorduğuna. Bak aslında başta bunu keşke belirtseydim. Belki sonuna kadar e, daha meraklı bir şekilde dinlerdiniz. ÖSYM daha önce yeknesak kelimesini sordu gençler. Yani değişmeksizin, hep devam eden manasına gelir. Bir de göreceyle genellikleyi sordu. Yani bunları cümle içerisinde birbirinin yerine kullanıp kullanılmamasına göre bir soru vardı. Mesela paraya kıymak şeklinde bir ifade vardı. Yine daha önce sormuştu. Peki ne tarzda sorular gelebilir? Şöyle soru sorabilir ÖSYM. Altı çizili sözcük ya da sözcüğün anlamını karşılayan cümle hangisidir der. Böyle bolca soru vardır. Ya da ilgili sözü anlamca karşılayan ifade hangisidir der. Ya da açıklamayla sözcüğün uyumsuzluğunu sorar. Ya da boşluklara ilgili sözcüğü yerleştirme şeklinde bir soru gelir. Ya da deyimlerin anlamını sorar. Ya da sana mecaz anlamı sorar ki daha önce iki defa mecaz anlamı sordu ÖSYM son on yılda. O yüzden bu soru tiplerine dikkat et. Şöyle biraz daha büyüteyim. Hemen şöyle bir resmini çek, aklında bulunsun. Sözcükte anlam soru tipleri bunlardır gençler. Şimdi sana bir ödev daha. Bak burada yol kelimesi var. Yol kelimesinin gerçek anlamda Mecaz anlamda, yan anlamda, terim anlamda kullanıyorsun. Cevabı yazıyorsun. Sonra beni etiketliyorsun. Instagram'da paylaşıyorsun. Ben de seni paylaşıyorum. Bunu senden bekliyorum. Yani Instagram'dan paylaşmayı unutma. Şöyle ekran görüntüsünü al diyorum. Çünkü kendimi büyüteceğim artık. Şöyle büyük bir şekilde, şöyle net bir şekilde sizleri görmek istiyorum. Sizler de beni görün. Şimdi gençler bu videomuzla birlikte sözcükte anlam konusunu bitirdik. Yani konu anlatımı olarak bitirdik. Ama etkinliğimiz tabii ki devam edecek. Ne zaman? kırk dördüncü günde şu kitapta, paragraf kitabında sayfa hemen beşi açıyorsun. Ben de sana göstereyim. beşi açıyorsun. Burada sözcükte anlam soruları var. Hemen buradaki on tane soruyu yapıyorsun, bitiriyorsun. Sonra test ikiye geçiyorsun. Buradaki beş tane soruyu bitiriyorsun ve gençler kitabı kapatıyorsun. Sonra beni bekliyorsun. Beni bekliyorsun. Ben de yarınki derste bu soruları çözeceğim. Seninle paylaşacağım. Sen de bir de benim gözümden seyretmiş olacaksın. Eminim birçok ince ayrıntıya hakim olacaksın. Belki soruyu çözerken birçok yeri kaçırdın. Bundan önceki soru çözümlerinde olduğu gibi bu kaçırdığın yerleri sana hatırlatacağım. Bu bakımdan son derece faydalı bir video bizi bekliyor. Ne zaman? kırk üçüncü günde. O zaman size veda ediyorum. Ama veda etmeden önce son bir hatırlatma. Videoyu beğen. Videoyu beğen. Sakın ha Deniz Hoca'yı üzme diyorum. Ve şimdilik kendine iyi bak. Hoşça kal.